Gel gel Ayten gel gel. Gel. Tamam, mama var sizin evde. Verim geliyorum. Gel bakayım Ayten. Boncuk gel. Ya Ayten her mama koşuyorsun. Boncuk al kızım. Ayten. Bak kızdırıyorum ben ha. Gel. Al kızım. ÇORAP gel. ÇORAP. Al babacığım. Gel kızım. E senin evde de var. Niye buradakilerin yemeğini yiyorsun? Ha? Kartopu ne yapıyorsun orada sen? Beşiktaşlı. Bıcırık. Sularını da verelim. Suyu dökmüşler.